Merhaba arkadaşlar, Oğuzhan Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Diğer bölümümüzde ben kendimi tanıtacağım. Ben yüzümü gizlemek istiyorum. Herkes beni görsün istemiyorum. Şöyle bir yarış çizgisi yapmayı göstereceğim. Şöyle şöyle ikili 3 4 3 4 5 diyelim biz. Beton al. Koy buraya, koy buraya, koy buraya, koy buraya, buraya, koy buraya. Siyah taş al, koy buraya, koy buraya, koy buraya, koy buraya, koy buraya, koy karıya. <laughs> Allah. Zamanımız var daha. Ben size televizyon yapmayı göstereyim. Bir daha yaptım. Küçük yapacağım ama bir sefer. Şöyle şöyle dörtlük bir yer. Şöyle şöyle ikili. Şöyle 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 şöyle. Buradan tamam.